Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Marni'nin Şüpheli Cihaz Görev serisine ufak bir seri olacak. Öncelikle Kara Ruh'u çağırıp Kara Ruh'tan e, direkt görevlere tıklayıp normal görevlerden Marni'nin e, şüpheli cihazını alın. Ben kayda <laughs> başlamayı unutmuşum. E, zaten yönlendiriyor sizi. Şuradaki Abun'a geliyorsunuz. Abun'daki N P C ile e, şuradaki N P C var. Bunu yönlendiriyor. Bununla konuşacaksınız. Marni'nin Şüpheli Cihazı büyük maceracı. İkinci görevini kabul ediyoruz. Şimdi görevde size bir dünya e, resim verecek. Ben resimleri e, çöpe attım. E, size göstermek için. Şimdi e, bu kaybettiğim bütün resimleri tekrar geri alacağım. Siz enerji yatırmanıza gerek yok. Size zaten beleşten verecek. Şimdi envanteri açtık arkadaşlar. Bu resimleri belirli bir sıraya göre yapmanız gerekiyor. Ondan sonra olacak. Şimdi e, yüzen evi ilk sıraya alıyoruz arkadaşlar. Önce otomatik düzenleyi kapatın. Yoksa birleştiremezsiniz. Peki bunu buraya alıyoruz. E, ondan sonra korsanı ikinci sıraya alıyoruz. Üçüncüye zıp zıpı alıyoruz arkadaşlar. E, dördüncüye sula sula alıyoruz. E, ondan sonra şuraya quick quick. Şöyle beşinci, hmm, altıncı savaş arkadaşlar. Yedinci kayayı alıyoruz. Sekizinci tozlu fırtına. Dokuzuncu da büyük kale. Evet, gördüğünüz gibi artı işareti çıktı arkadaşlar. Bunu birleştirdik. Büyük susamuru portresi diye bir şey oldu. Şimdi konuşalım. Sohbet diyelim. Buradan sohbette susamuru değil mi? Büyük mahalle susamuru muymuş? Burası neresi? Ee, sıçrama noktası diyoruz. Görevi kabul edelim. Kararuh geldi. Kararuh'tan Marni'nin Şüpheli Cihazı yalan nedir bilmeyen görevini alıyoruz. Evet. Şöyle tıklayalım. Şimdi sıçrama noktasına gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya gidip e, büyük portreyi oraya vereceğiz. Şimdi yavaş yavaş oraya gideyim ben. Evet, N P C'ye geldik. Atı sevmeyi bir bırakır mısın? Al sana portre.
Getting settled down. Don't cause any trouble.
Görevi tamamladık.
A tariff my protector.
Görev Marni'nin şüpheli cihazı, Marni'nin eski eşyası.
Welcome to Splashing Point. <laughs>
Şöyle bilgi aldık. W'ye basıp Marni'nin dengesiz yakıtı mı?
The village is now getting settled down.
Sohbet.
Don't cause any trouble.
Şöyle
<laughs>
tıklayalım. Hemen geriye götürüyor.
Loyalty. Quick.
Görevi kabul ettik.
Loyalty. Quick.
Marni'nin şüpheli cihazı, Marni'nin kadehi.
That's what loyalty is. Quick. Only cowards avoid danger. Quick.
Envanterdeki Mogul'un verdiği Marni içkisini iç ve kafayı bul. İçkiyi içtik, görev tamamlandı.
Must fight even with a fishing rod. Quick.
Marni'nin şüpheli cihazı, Marni'nin dengesiz yakıtı gerekmektedir. Marni'nin dengesiz yakıtı büyük şehirlerdeki Eskay sorumlusu tarafından satılır.
Loyalty. Quick. That's what loyalty is.
Altınova'daki <clears throat> Eskay dükkanına gideceğiz. Görev aldık. Şöyle işaretlemiştir zaten. Şimdi Eskay sorumlusuna gidelim. Oradan alalım yakıtımızı. Evet arkadaşlar. Eskay sorumlusuna geldik. Tıkladık. Görevi kabul ettik. Sohbet tamamdır. Şimdi arkadaşlar istediğiniz herhangi bir karakteri aynı köyde veya şehirde ise ee, bağlayıp bağladıktan sonra sizden istediği şuradaki dengesiz yatık yakıt on milyon. Bunu her e, karakteri item aktarmanız gerektiğinde size miktar söyleyecek. Onu gelip buradan alacaksınız. Minimum yirmi falan diyordu ama ne kadar istiyor bilmiyorum. Şöyle düşük seviyeli bir karakterime geçeyim. Ee, hemen e, bir deneyelim bakalım ne kadar istiyormuş. Evet arkadaşlar. Bir tane düşük level karakterime geçtim. Bunun üstünde pek bir item yok. Sadece miktarını görmek için. Karakter desteği açıyorum. Ee, herhangi bir tane karakteri koydum. Mesela Saruman'ı koyduk. Eşya kopyalama geldi. Tıkladım. Marni'nin dengesiz yakıtı yirmi adet gerekli diyor. Şu an sıfır adet mevcut. Yani yirmi adet demek gidip on milyona yirmi tane almam demek ki bu da iki yüz M ediyor ve o kadar paramı hiç etmek istemiyorum. Ee, böyle ufak bir görev serisiydi. Sırf şu başlangıçtaki e, resimin sıralaması zor olur diye bunun da böyle ufak bir rehberini çekeyim dedim. Umarım yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.